Hepinize merhaba, Suna Erdoğan YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir tasarım bana ait bir model yapacağız. Çok kullanışlı ve çok kolay yapımı. İki renk ip kullanacağım. Bu şekilde sizler dilediğiniz renklerde iplerinizi ayarlayabilirsiniz, uydurabilirsiniz. Şu şekilde sarı ve beyaz kullanacağım ben. Sizler beyaz yerine farklı renklerde kullanabilirsiniz. Kanalıma abone olup videolarıma beğen simgesine basarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Modelimin yapımında 7 numara tığ kullanacağım. Elinize yatkın herhangi bir tığ kullanabilirsiniz. Evet, hemen sarı rengimi alarak modelime başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. 7 tane zincir yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane zincir yaptım. En alttan ikinci zinciri buraya bu şekilde böyle sabitleyerek küçük bir halka oluşturduk. Bir zincir yapıyorum. Şimdi bu halkamın boşluğuna fıstık yapacağız. 4 sefer sarıyorum ortası olduğu için ve kapatıyorum. 2 zincir yapıyorum. Aynı yere tekrar yapıyorum. 4 sefer sarıp kapatıyorum. Araya 2 zincir yapıyorum ben. Evet, bu şekilde toplamda 6 tane yapacağız. 3 tane oldu. Evet, bu şekilde toplamda 2, 4, 6 tane oldu. 2 zincir yapıyorum. Buradaki fıstığın üzerine ilmek kaydırmayla bu şekilde sabitledim. Bir zincir yapıyorum. Devam ediyoruz. Fıstığın üzerine tekrar bir tane yapıp kapatalım. 2 zincir yapıyorum. Aynı yere tekrar yapıyorum.
Bunu da kapatıyorum. 2 zincir yapıyorum. Fıstığın üzerine 2 tane fıstık yaptık. Arada da 2 zincir var. İlmek alıp hemen yandaki fıstığın üzerine geçiyorum. Aynı işlemleri tekrarlayarak sıra sonuna geliyorum. Evet, bu şekilde 3 tanesini birlikte yaptık. Geriye kalan 3 taneyi de tamamlayalım ve sıramızın sonuna gelelim. Evet, bu şekilde sıra sonuna geldik. Şimdi yine sıra sonunda 2 tane zincirim var. Buradaki fıstığın üzerine yine ilmek kaydırmayla sabitleyelim. Ve buradaki zincir boşluğuna yine ilmek kaydırmayla geçelim. Ve buraya tekrar ikili fıstık yapacağız. Arada da yine 2 zincir olacak. Bir tanesini yapıp kapattım. 2 zincir yapıyorum. Aynı yere tekrar yapıyorum. Ve kapatıyorum. İkili fıstıklara devam edeceğiz bu şekilde. 2 zincir yapıyorum, ilmek aldım. Buradaki zincir boşluğuna üçlü bir trabzan yapacağız. Önce birini, sonra ikisini ve son ikisini. Yine 2 zincir yapıyoruz. Hemen buradaki zincir boşluğuna fıstık yaparak geçiyoruz. Kapattım fıstığı. 2 zincir yapıyorum. Aynı yere tekrar yapıyorum. Bunu da kapatıyorum. Yine 2 zincir yapıp aynı işlemlere devam ediyorum. Önce birini, sonra 2 ve 2. Evet, bu şekilde aynı gösterdiğim yöntemle yine sıra sonuna gelelim, devam edelim.
Buraya fıstık yaparak geçeceğiz. Evet, bu şekilde tekrar sıra sonuna gelmek üzereyim. Sıra sonunu birlikte yapalım. 2 zincir yaptım. Buradaki zincir boşluğuna yine üçlü bir trabzan yapıyorum. 2 zincir yapıp buradaki fıstığın üzerine yine ilmek kaydırmayla geçtim. Zincir boşluğuna da yine ilmek kaydırmayla geçtim. Ve buradaki ikili fıstığa devam edelim. Evet, ikili fıstığımızı yaptık. 2 zincir yapıyorum. Buradaki ilk zincir boşluğuna yine ilmek alıp üçlü bir trabzan yapıyoruz boşluğa. Önce birini, sonra ikisini ve ikisini. Yine iki zincir yapıp sıradaki zincir boşluğuna yine üçlü bir trabzan yapıyoruz. Bu şekilde. Trabzan sayısı böylelikle 2'ye çıktı. Altta 1'di. Her sırada bir tane artmış olacak. 2 zincir yapıp ikili fıstığa devam ediyoruz. Evet, aynı işlemleri yapıyoruz. Evet, aynı gösterdiğim mantıkla örmeye devam edelim. Sıra sonuna gelelim. Evet, tekrar sıra sonuna geldik. 2 zincir yapıyorum. Sıranın sonuna birlikte yapalım. Buraya 2 tane trabzanımı yaptım. 2 zincir yapıp buradaki fıstığın üzerine yine ilmek kaydırmayla kaydırıyoruz. Zincir boşluğunu da bu şekilde aynı şekilde geçiyoruz. Bir zincir yapıyorum. İkili fıstığa tekrar devam edelim.
Evet, bu şekilde ikili fıstığa devam ediyorum. 2 zincir yapıyorum. Bir kere daha birlikte yapalım ve aynı şekilde aynı yöntemle örülmeye devam edecek. Zincir boşluğuna yine üçlü trabzan yapıyorum. Sırasıyla 2 zincir, sıradaki zincir boşluğuna yine üçlü trabzan, 2 zincir yapıyorum. Sıradaki yere yine üçlü bir trabzan. Böylelikle 1, 2, 3 tane trabzana çıktı. 2 zincirle yine buradaki fıstıklara devam ediyorum. Ve aynı mantıkla örmeye devam edelim biraz. Trabzan sayılarını söyleyeceğim ben. Evet, aynı gösterdiğim mantıkla örmeye devam edelim. Sonrasında ise başka bölüme geçeceğiz. Evet, aynı gösterdiğim mantıkla örmeye devam ettim. Bu şekilde ve buradaki trabzanların sayısı 2, 4, 6, 8 tane olasıya kadar devam edelim. Daha küçük modeller için 6 tane yapabilirsiniz. 2, 4, 6 ve 8 tane olasıya kadar bu şekilde devam edelim. Daha küçük modeller için bu sayıyı 6'ya indirebilirsiniz. Şimdi ise diğer bölüme geçiyoruz hemen. Burada bağlantımı yaptım. Son trabzanımı buraya yaptım. 2 zincirle bağlantıyı yaptım. Sıra sonlarını aynı gösterdiğim gibi ikili fıstığa devam ediyoruz. Yine 2 zincir yapıyoruz. Buradaki zincir boşluklarının tümüne tekli fıstıklar yapacağız ve aralardaki ikili fıstıklara devam edeceğiz. 2 zincir yapıyoruz. Evet, bu şekilde tekli fıstıklar yapmaya devam edeceğiz. Biraz devam edelim. Buradaki ikili fıstığa da yine devam edeceğiz birlikte. Evet, bu şekilde tekli fıstıklara devam ettim. 2, 4, 6, 8, 9 tane oldu. İkili fıstık hariç 2, 4, 6, 8, 9 tane oldu. Yine burada iki zincirimizi yapalım. Ve buradaki ikili fıstığa devam edelim. İkili fıstıklara devam edip yine zincir boşluklarına tekli fıstık yapacağız. Bu sıramızda bu şekilde tamamlayalım. 2 zincir yapıyorum buraya.
Evet, tekli fıstığa böyle zincir boşluklarına devam ediyorum. Evet, bu şekilde aynı gösterdiğim gibi sıra sonuna gelelim. Evet, bu şekilde tekrar sıra sonuna geldik. Hemen diğer bölüme geçelim. Şöyle de göstereyim yakından. Bu şekilde tamamladık. İki zincirle yine buraya ilmek kaydırmayla geçtim. Tekrar buraya geçiyorum ilmek kaydırmayla. Buradaki noktaya da geçelim. Zincir boşluğuna kadar ilmek kaydırmayla geldik. Şöyle. Şimdi bir zincir yapıyorum. Buraya yine tekli fıstık yapıp kapatıyorum. İki zincir yapıyorum. Sıradaki yere geçiyorum. Yine kapattım. 3 oldu. Evet. Burada 1, 2, 3, 4, 5 tane yaptık. Diğer kısmı da yine aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5 tane boşluk kaldı. Buradaki boşluklar 2, 3, 4, 5 tane. Yarı yarıya yapacağız bir dilimi. Şimdi dönüyorum bir zincirle. Buradaki zincir boşluğunu ilmek kaydırmayla geçtim. Bir zincir yapıyorum. Buraya tekrar tekli fıstık yapıyorum. 2 zincir sıradaki yere, sıradaki yere, sıradaki yere bir tane eksik olacak. Bir zincir yapalım. Evet. Altta 5 taneydi. Şimdi 4 oldu. Bu şekilde bir zincir yapalım. Çevirdim. Zincir boşluğunu ilmek kaydırmayla geçtik. Bir zincir tekrar buraya yapıyoruz. Ve yine iki zincir yaptım. Buraya geçiyorum.
Evet, bu şekilde 5, 4, 3 oldu. Bir zincir döndük. İlmek kaydırmayla geçtik. 2 oldu. Tekrar çevirelim. Bir zincir yaptık. Şöyle buraya ilmek kaydırmayla geçtik. Evet, sonuncuyu da yaptım. 3 zincir yapıyorum. Hemen buraya ilmek kaydırmayla sabitleyip bir zincirle ipimi keseceğim. Keserek yapacağım ben. Siz kesmeden de yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde bir tanesini yapmış olduk. Şimdi hemen diğer kısmı da aynı şekilde başlayarak yapacağız. Düz kısımdan yine başlıyoruz. Buradaki sıradaki yerden evet, bu şekilde böyle göstereyim. Bunun aynısını hemen bu tarafa yapacağız. Başlangıcını birlikte yapalım. Kapattım. 2 zincir yapıyorum. Buraya yapıyorum. Son yere de yaptım. Evet. Bu şekilde 2, 4, 5 tane bir zincirle buradan dönüyoruz. Buradaki yere ilmek kaydırma ile geçip aradaki boşlukları yapıyoruz. Yine aynı şekilde burayı nasıl yaptıysak burayı da aynı şekilde bunun gibi örüyoruz. Evet, bu şekilde bunun aynısını buraya öreceğiz. İpimizi tekrar kopartıp yine buradan başlayacağız. Burayı yapmıyoruz. Burayı yapmıyoruz. Burayı yapmayıp hemen buradan başlayıp yine aynı işlemlere buradaki gibi devam ediyoruz. Buradan başlıyoruz. Burayı yapmıyoruz. Buradan başlayacağız. İpimizi buraya sabitleyeceğiz ve her dilime bu şekilde iki tane parça yapacağız. Aynı gösterdiğim gibi yapalım. Bunun gibi buraya da yapalım. Tekrar buradan başlayıp yine aynı şekilde devam edelim.
Evet, aynı gösterdiğim yöntemle tamamladık. Parçalarımızı böyle yaptık. Her dilimde böyle iki tane parça olmalı. Şimdi ise kenarına geçelim. Hemen beyaz ipimizi alalım. Kenarlarını yapacağız. Herhangi bir köşeden başlayalım. Evet, bu şekilde tamamladık. Köşeden başlayacağım. Uç noktadan buraya ipimi sabitleyeceğim. İki zincirle sıkılaştırıp buraya bir tane yapıp kapatalım. Bir zincir yapıyorum. Buraya tekrar yapıyorum. Hemen aşağı yapıyorum. Buradaki fıstığın üzerine böyle ikisini bir kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Tekrar buraya bir tane, hemen aşağıdaki noktaya ikisini kapatıyorum. Evet, buradan başladık. İkili kapatarak devam ediyoruz. Böyle aşağıya doğru geliyoruz. Etrafına tam tur döneceğiz. Buraya bir tane, hemen aşağıya ve yine ikisini kapatıyorum. Tekrar buraya bir tane, buraya yapıyorum ikinciyi, kapatmıyorum. Buradaki ayrıma geldik. İki parçayı buradaki noktaya yapıyorum üçüncüyü. Tekrar kapatmıyorum. Bir yukarı yapıyorum. Fıstığın üzerine. Bu şekilde tığımda 4 tane fıstık olmalı. Dördünü bir kapatıyorum. Evet. Dilim aralarını bu şekilde yapmayı unutmayalım. Dörtlü kapatacağız. Ve hemen buradan devam edelim. Buraya bir tane, hemen bir yukarıya ve bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. Buraya bir, hemen bir yukarıya. Uç noktalarda da köşe yapacağız. Onu da birlikte yapalım. Hemen buraya bir tane, bir yukarıya.
Evet, şöyle bir ne yaptığımıza bakalım. Bu şekilde ilerliyoruz. Şimdi uç noktayı yapacağız. Buraya bir tane ve yine ikili kapatıyorum. Buralarda köşe yapacağız. Unutmayalım. Aynısını yapalım. Bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Buraya tekrar yapıyorum. Kapatmadan buradaki uç noktaya tekrar yapıyorum köşeye. Bu şekilde ikisini bir kapatarak köşe oluşturuyorum ki kastırma yapmasın. Buraya bir ve aşağı yapıyorum. Yine ikili kapatmaya devam ediyorum. Evet. Köşelere gelince buradaki köşe gibi yapmayı unutmayalım. Aşağılarda yine aynı gösterdiğim gibi yapalım. Şimdi devam ediyoruz. İkili kapatarak buraya bir, hemen bu noktaya. Fıstığın üzerine zaten noktaları belirli. Evet, devam ediyoruz. Buraya bir tane, hemen buradaki fıstığın üzerine yine ikili kapatıyorum. Evet. Evet, ikili kapatarak devam ediyoruz. Yine buradaki ayrıma gelmek üzereyiz. Orayı da yapacağız birlikte. Buraya bir tane, hemen buraya yapıyorum. Yine ikisini kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Buraya bir tane yapıyorum. Şöyle göstereyim. Tekrar ayrıma geldik. Buradaki buraya yapıyorum. İkinciyi tekrar kapatmıyorum. Yandaki fıstığa yapıyorum üçüncüyü. Buraya yaptım. İlmek aldım. Buradaki fıstığın üzerine yapıyorum dördüncüyü. Bu şekilde yine tığımda 4 tane fıstık olmalı. Dördünü bir kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Evet. Bu şekilde. Burayı da dörtlü kapattık. Burayı da aşağıda dörtlü kapattık. Ve devam ediyoruz. Buraya bir tane, hemen bir yukarıya, İkili kapatıyorum. Evet, bu şekilde devam edelim. Uç noktaya gelince ikili kapatarak geleceğiz ve buradaki yapmış olduğumuz köşenin aynısından yapacağız. Aşağılarda aynı gösterdiğim gibi dörtlü kapatmayı unutmayalım. Bu şekilde sıramızın sonuna gelelim. Evet, bu şekilde kenarlarını tamamlamak üzere sıra sonunu birlikte öreceğiz. Modelimiz böyle çok güzel oldu gerçekten. İnşallah sever ve benimle birlikte örersiniz. Tasarımı bana ait bir modelde, şöyle göstereyim. Boyut olarak da ideal oldu, güzel oldu. Daha küçük modeller için çift sayı olarak azaltabilirsiniz trabzan sayılarını. Evet, bu şekilde harika bir model. Şimdi sıra sonunu hep birlikte yapalım ve kenar oyası olarak da herhangi bir kenar oyası yapabilirsiniz. Kanalımdaki kenar oyaları var. Oynatma listelerinden kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Şimdi buraya bir tane yapıyorum. Sıra sonunu yapacağız. Ve hemen bu noktayı yapıyorum. Ve yine ikisini kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Buraya bir tane yapıyorum. Hemen başlangıç fıstığının üzerine yapıyorum. Bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. Evet, sıra sonu bu şekilde ve buradan kenar oyasına devam edebilirsiniz. Herhangi bir kenar oyası uygulayabilirsiniz. Hemen birlikte yapalım. Kenar oyasında fıstık yapıp kapattım. 4 zincir sabitliyorum. Tekrar 4 zincir buradaki fıstığın üzerine sabitliyorum. Bir zincir yapıp hemen aynı yere tekrar yapıyorum. Köşelerde aynı yapalım. 2 tane 4 zincir buraya sabitliyorum. 4 zincir sabitleyelim. Araya bir zincir veya duruma göre hiç yapmayabilirsiniz. Buraya geçiyorum. Fıstığı kapatıyorum. 4 zincir buraya sabitliyorum. 4 zincir sabitliyorum. Bir zincir yapıyorum şimdilik. Hemen bu noktaya yapıyorum. Her noktaya birer tane bu şekilde yapıyoruz. Bu zincirleri üçer tane de yapabilirsiniz. 2 tane yapmıştık. Evet, bu şekilde yapalım. Burayı da ikili kapatacağız.
Evet, devam ettim ben. Buradaki aşağıdaki köşe ikili kapatacağız. Buraya bir tane yapıyorum. Kapatmadan buraya atlayıp hemen bir yukarı yaparak bu şekilde ikisini kapatıyorum. 4 zincir yapıp buraya sabitliyorum. Buraya bir tane yaptım ben. Hiç de yapmayabilirsiniz. Eğer böyle üst üste gelecek olursa buradaki 4 zinciri yapmadan hemen direkt yan tarafa bu şekilde geçiniz. Üst üste gelmesin. Kenar oyası marullamasın. 4 zincir sabitliyorum. Evet, bu şekilde tamamlıyoruz. Kenar oyasını da bu şekilde tamamlayıp yine buraya ilmek kaydırmayla sabitleyip sıranın sonuna geliyoruz. Evet, kenar oyasını ben tamamlayacağım ve ekran görüntüsü olarak videoma ekleyeceğim. Allah'ın izniyle anlatmaya çalıştım. Evet, anlattığım gibi buradaki eğer çok sık gelecek olursa 4 zincir yapabilirsiniz. Buradaki yapmış olduğumuz bu küçük çiçek gibi şeyleri 4 zincir olarak bir tane olarak yapabilirsiniz. 2 tane yapmıştık. Bu aradaki ikili kapattığımız yerde hiç yapmazsınız ve bu şekilde de güzel bir kenar oyası olacaktır. Çok güzel bir model oldu. Tasarımı bana ait bir modelde, kullanışlı oldu. Kenar oyasını dediğim gibi tamamlayacağım ve ekran görüntüsü olarak videoma koyacağım. Siz de oradan görebilirsiniz. Kanalıma abone olup videolarıma beğen simgesine basarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.